Arkadaşlar merhabalar. Bu videomuzda on ikinci sınıf mantık dersi birinci dönem birinci yazılı hazırlığı yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenerek destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca videonun açıklama kısmına on ikinci sınıfın diğer derslerine ilişkin yazılı hazırlık videosunu bırakıyorum. Onları da inceleyebilirsiniz. İlk bölümümüz, ilk bölümümüz değil tek bölümümüz var. Boşluk doldurmadan aslına bakarsanız mantıkla ilgili karşınıza çıkabilecek tüm tanımları verdim. Bunlar klasik, doğru yanlış veya boşluk doldurmada çıkabilir. Bunları ezberlediğiniz takdirde sınavınızda gayet başarılı olacağınızı düşünüyorum. İlk e, sorumuza başlayalım. E, bir boşluk vermiş ve diyor ki çıkarım yapmak anlamına gelirmiş. Çıkarım. E, bir veya birkaç önermeden yeni bir önermeye ulaşmaktır. Çıkarım yapmak anlamına gelen akıl yürütmedir. Akıl yürütme doğru cevabım olacaktı. İkinci soruma bakıyorum. En az bir yargı bildiren doğru ya da yanlış değer alabilen ifadelerdir. Örneğin elma faydalıdır. Doğru da olabilir, bu önerme yanlış da olabilir. <laughs> Dedim zaten önermedir. Önerme, önerme en az bir yargı bildirir, doğru ya da yanlış değer alabilir dedik. Üçe bakıyorum. Öncül durumundaki önermelerden elde edilen önermedir. Kanıtlanmış, gerekçelendirilmiş, gerekçelendirilmiş önermedir. O zaman biz buna ne diyelim? Sonuç diyelim mi? Sonuç. Öncül durumdaki önermelerden elde edilen önermedir. Dörde bakıyorum. Bir akıl yürütmede sonucun öncül veya öncüllerden zorunlu olarak çıkmasıdır. Biz buna geçerlilik diyoruz. Evet, beş ile devam ediyorum. Akıl yürütmede sonucun öncüllerden zorunlu olarak çıkarılmaması ya da öncüllerin sonucu desteklememesi, doğrulamamasıdır. Bu durum ise geçersizliktir. Neymiş? Geçersizlikmiş. altı ile devam ediyoruz. Akıl yürütmede ileri sürülen önermelerin birbiriyle uyumlu olması çelişki barındırmamasıdır. Örneğin herkes spor yapmalıdır gibi biz buna tutarlılık diyoruz. Evet, yedi ile devam ediyoruz. Akıl yürütmede ileri sürülen önermelerin birbiriyle çelişmesidir. Örneğin tüm insanların eşit haklara sahip olması gerektiğini savunan bir işverenin çalışanlarını seçerken bireysel farklılıklar nedeniyle ayrımcılık yapması. Biz bunu az önceki sorumuzun tam tersine tutarsızlık diyoruz. Tutarsızlık. Dediğiyle yaptığı birbirini tutmuyor yani. sekize bakıyoruz. Ee, bir önermenin doğru ya da yanlış olarak değerlendirilmesine doğruluk değeri diyoruz.
Önermenin biçimiyle ilgili olarak doğruluk değeri almasıdır. Önermelerin düşünce, ilke ve kurallara uygunluğunu ifade eder. Bu mantık doğrusudur. Mantık doğrusu. Ona baktım. Önermenin nesnesine uygunluğuna biz ne diyoruz? Bilgi doğrusu. Evet. on bire bakıyorum. Bir şeyi kendi olan olarak düşünmemizi sağlayan en temel ilkedir. Ayniyet ilkesi olarak bilinir. Burası önemli. Ayniyet ilkesi olarak bilinir ve bir şey neyse odur ifadesiyle açıklanmaktadır. Bu özdeşlik ilkesidir. Özdeşlik ilkesi. on ikiye bakıyorum. Bir şey aynı zamanda ve aynı yerde hem kendisi hem de kendisinden başka bir şey olamaz biçiminde ifade edilen ilkedir. Bu çelişmezlik ilkesidir. on üç ile devam ediyoruz. Diyor ki düşünme ve dil evrenimizi ikiye böler ve bu iki bölgenin tüm evreni kapladığını ifade eder. A bölümü ve A olmayan bölümü. Bir önerme ya doğrudur ya da yanlıştır. Bunların dışında üçüncü bir değer alamaz. Üçüncü halin imkansızlığıdır ve direkt soruda zaten bize veriyor. Üçüncü halin imkansızlığı benim doğru cevabım olacak. on dörde bakıyorum. Bu ilkeye göre yeterli sebep olmadıkça, yeterli sebep olmadıkça hiçbir olgu veya olay gerçekleşemez, hiçbir önerme doğru olamaz. Her şeyin yeterli sebebi olması gerekir. Aslına bakarsanız adı üstünde yeterli sebep ilkesidir. Yeterli sebep ilkesi benim doğru cevabım. on beşe bakıyorum. Tümelden tikele, yasadan olaya, genelden özele doğru giden bir düşünme biçimidir. O zaman tümden gelim deriz biz buna. Özel veya tekil önermelerden, genel veya tümel önermelere doğru yapılan akıl yürütme biçimine ise tümevarım deriz. Bir bütünü meydana getiren parçaların veya bir sınıfı oluşturan üyelerin bütünü değil de bir kısmını inceleyerek bütün hakkında genel bir yargıda bulunmaktır demişiz. Nedir bu? Eksik tümevarımdır. Ee, ama baktığımızda on sekize bir bütünü meydana getiren parçaların veya bir sınıf oluşturan üyelerin, çok önemli bir şey, bütününü inceleyerek genel bir yargıda bulunmaktır. Bu nedir? Tam tümevarımdır. on dokuz ile devam ediyoruz. İki farklı önerme arasında benzerme veya benzerlik veya benzerlikten yola çıkarak birisi için geçerli olan özelliğin diğer için de geçerli olduğunu öne sürülmesine biz analoji diyoruz.
Evet, kendi kendine kanıt olan açık seçik önermelerdir. Bunlar aksiyomlardır. yirmi bir. Kanıtlanabilen önermelerdir. Aksiyomlardan ya da bazı mantıksal çıkarımlardan üretilir. İspatında da aksiyomlar kullanılır. Bunlar teoremdir. yirmi ikiye bakıyoruz. Belli bir konuyu açıklamak ve betimlemek için ileri sürülen önermelerin tümünün oluşturduğu sistemdir, kuramdır bunlar. yirmi üç. Bilimlerde elde edilen veriler deney ve gözlemle ispatlanır. Bir akıl yürütme türü olan varsayımlı tümden gelimle, varsayımlı genel önermelerden ve gözleme dayalı özel önermelerden sonuç çıkarılır. Biz buna varsayımlı tümden gelen varsayımlı tümden gelim yöntemi diyoruz. yirmi dörde bakalım. Gözlemlerimizi, gözlem dışı kalan nesneleri veya süreçleri tasavvur ederek açıklamayı sağlayan bir çıkarım biçimidir. Biz buna buluş mantığı diyoruz. yirmi beşe bakalım. Nokta nokta ve nokta nokta sembol ve kurallar üzerine kurulu formel birimlerdir. Biz buna deriz ki mantık ve matematik, semboller e, ve kurallar üzerine kurulu e, formel birimlerdir. Hepinizin sınavında şimdiden başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.